Abi! Kalk çabuk. Ya kalkın.
Aa! Ya! Ay, Cookie!
Ay. Ne oldu Allah?
Ne oldu?
Ne oldu?
Kalksanız aşıya götürecektik Cookie'yi.
Ne açısı?
Ben de onu diyorum ya.
Ya bugün aşısı var ya onun.
Ya of nasıl unuttuk ya?
Ya kalksana hala yatıyorsun.
Ah o uykum var.
Kalk.
Ah. Aa girdi hemen şeyine.
Hadi. Hadi kapat onu gidelim. Hemen gizlice çıkmamız lazım.
Aa doğru. Dakika. Ay, ay elim ayağım birbirine girdi. Dur. Götürmeden önce bunu oynatalım.
Bunu mu oynatalım?
Bak bu da köpek.
Tam biraz acele et hadi.
Gel.
Onun oynayacak mı ki?
One, two, three, four.
<laughs> Ne yapıyor merak etti. Aa hareketlere bak.
Kokuluyor.
Bak bak. <laughs> Korkuyor.
Sevinme dansı. Annem ondan bir şey olmaz.
Hadi ya gidelim aşısını yaptıralım.
Kokluyor. Ay evet ya bunu mu bekleyeceğiz iki saat?
Oy. Oy.
Hadi kalkın.
Hadi sene.
Hadi.
Sırtına koymamız lazım.
Puset.
Ya alıştırdı bu kız beni puset demeye ya. Taşıma kabı, çanta.
Hadi.
Ha, gel. Ay gir oğlum.
Lan girsene.
Kapat.
Dur bir saniye bir saniye bir dakika. Bir dakika ısırma.
Annem uyuyor kapısı kapalı.
Tamam hadi sessizden gidelim buradan.
Sessiz ol sessiz.
Açtım hadi.
Hadi yürü.
Yavaş be.
Sensin yavaş.
Ay hadi hadi. Hadi hadi.
Bir şey diyeceğim. Ayakkabımı alacağım. Siz gidin.
E, Bağla hadi.
Hadi yakalanacağız ya.
Oğlum. Sus be.
Allah'ım ya. Sen de yavaş insene vura vura iniyorsun. Duyacak uyanacak şimdi.
Hadi.
Ne?
Hadi.
Hadi gidiyoruz.
Bak sinirlendim ama.
Gitmiyoruz biz. Ne oluyor?
Sinirlenirim ama.
Sen niye sinirleniyorsun?
Allah.
Aa kulağım böyle kaldı.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Lan?
Ne oldu?
Sese bak.
Oğlum sallanıyoruz lan.
Sussana.
Benim kulak
Hadi şükür. Yürü yürü. Beni beklesene koşarak gidiyorsun.
Aa, Hiranur. Nereye gidiyorsun?
Aşıya.
Aşıya mı?
Köpeğin aşısına.
Ha, ben de sana yapacaklar sandım.
E yok artık.
E, aşı dedin. Ben de geleyim bari. Ay, sana aşı mı yapılacak oğlum? Gidelim mi? Bak bak pek sevinmiş dışarı çıkacağı için.
Sevindim üzüldüm.
Çıktığı için daha doğrusu.
Birazdan üzülecek ama.
Üzüldü bence.
Bakalım ağlayacak mı? Hadi gidelim. Yürüyün hadi.
Hadi. Bu kedi yine burada.
Ne yapayım?
Çok haşin bakıyorsun oğlum.
Gel.
Aşı zamanı.
Gel.
Aşı zamanı ve aşıdan korkan Cookie.
Bu göbek yapmış ya.
<laughs> Çok iyi o.
Ne haber? Ne?
Gene heyecanlandı.
Büyümüş bence bu biraz ya.
Bakalım kaç kilo oldu bu ya? Kaç kilo oldu?
Bakalım kaç.
Dur, dur oğlum dur. Cookie hiç durmuyorsun.
Gel buraya gel. Bir. Sen var ya sen var ya sen. Görüyorsun görüyorsun ya bitir.
Hiç durmuyor hiç.
Bir kilo 150-200 gram civarı.
200, 150
Kaç?
1 kilo 200 gram.
Oo bayağı almış.
Evet 1 kilo 200 gram.
Çok yiyor zaten.
Ne haber?
<laughs> Enes'e de öyle çok yapıyor.
Dört tane çenesi var. Bakalım.
Cookie, Cici, oğlum Cici.
Aferin sana.
Aferin. Çok akıllı Cookie, çok akıllı.
Aferin sana.
Cici. Ya çok akıllı değil mi?
Hı hı.
Çok güzel. Bakayım, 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 bakayım.
Cookie. Cookie. Konuşsana. Konuş Hiranur.
Aferin sana, aferin.
Aferin Cookie'ye. Çok akıllı.
Aferin. Bitti, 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 bitti.
İyi ki akıllı dedim.
Bitti.
Tamam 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 tamam.
Al şunu ısır, şunu ısır, şunu ısır, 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 ısır. Tamam, şunu, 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 şunu.
Tamam tamam.
Yok onu bile istemiyor.
Keşke kırmızı var ya.
Ay arkadaşlar şeyi unuttuk. Tamam şimdi biz gittik bunun aşısını yaptırdık getirdik. Peki eve geri nasıl sokacağız?
Yine başladı çilemiz.
Hiranur nasıl sokacağız eve?
Üst kapıdan gireceğiz.
Zaten kapınız orası başka kapı mı var?
Doğru. Ama aşağıda da var mıydı ya?
Ya bana mı soruyorsun kendi evine yürü.
Aşağıda da vardı.
Yürü hadi yürü düşünelim.
Anne mutfakta.
Yürü bir bakalım çaktırmadan sokmaya çalışacağız gene.
Evet hadi gel.
Ya da olmadı başkasının evine gideriz. Mesela benim evime olabilir.
Hayır. Teyzemin evine gideriz.
Olur.
Ama sokacağız eve.
Cookie ne oldu? Ne diyor? Kustu mu?
Bilmiyorum ama.
Kustun mu oğlum? Ay asansör çağırdılar. Hiranur anne mi çağırdı yoksa? Yürü bakayım hadi. Yürü yürü. Hiranur.
Enes, sende anahtar mı vardı?
Hı.
Açıyor mu?
Anahtar. Paramı açıyorum bilmiyorum.
Aç.
Ama
Bırak.
Ne?
içeride anahtar takılı.
Şimdi şunu.
Ha, evet zile basman lazım. Gizlice giremeyeceğiz gördün mü?
Bence camı kesin.
Sen gir.
Çekilin çekilin saçım.
Gel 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 ışık gitti ya. Gel sen kenara. Öf, asansörden kim geliyorsa ses de bitmedi. Tamam sen gir biz burada bekliyoruz. Tamam mı?
Aşağıdan direkt gelmiyor.
Hiranur annen uyuyordu. Acaba hala uyuyor mu? Neyse biz burada bekleyelim. O girsin tamam mı? Ne yapıyor Cookie? Cookie. Ayşe yedin rahatladın mı? Gözleri parlıyor ışıktan. Rahatladın mı oğlum?
Ay anne sonunda yani. Kapıda kaldım.
Kız Hiranur sen sabah sabah nereye gittin? Bana da söylemiyorsun. Ben orada mışıl mışıl uyuyorum. Sen gene benim arkamdan ne işler çeviriyorsun? Çabuk dökül bakayım.
Ay anne nereye gideceğim ya? Gören de aşı olmaya gittim sanar.
Kız ne aşısı ayol? Ya insan bir fikir üretir başka bir bahane söyler. Aşı ne be? 40 yıl düşündün mü bunu? Ya ben 40 yıl düşünsem aklıma gelmez.
Anne sen mışıl mışıl <gasps> orlaya orlaya uyu istersen. Bana da mesajlar gelip duruyor.
Kız öğlen oldu. Bu saatten sonra daha nereme uyuyacağım? Ayrıca <laughs> ne yani ben öyle mi horluyorum? Gerçekten aşk olsun. Ayrıca ne mesajı ya? Sana kim mesaj atıyor? Çabuk doğruyu söyle. Senin dünkü arkadaşların nereye gitti? Neredeler? Ben görmedim hiçbir yerde. Bak sen iki gündür benden bir şeyler saklayıp saklayıp duruyorsun. Bak bak hem mesajlar geliyor dışarı gidiyorsun sabahın köründe aşı diyorsun bilmem ne diyorsun yeter. Bir de şu cik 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 kuş sesi geliyordu. O nereden geliyordu? Bana niye hiçbir şey söylemiyorsun?
Kuş mu? <laughs> o şey olmasın ak. <laughs> Hiç hayvan yok ya burada. Aa, ayrıca ben çıktım çıktım cik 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 diye. Bak.
Ay sana çene yetiştiremeyeceğim. Dır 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 konuşuyorsun yeter ya. Neyse ben zaten e, bugün sonunda illa ki senin ne karıştırdığını ya duyacağım ya öğreneceğim. O yüzden merak etme canım ben gidiyorum. Kaçarotte.
Yürü hadi Zeynep yürü yürü. Gitti herhalde annesi yürü.
Ay, şükür açabildin yani.
Annem buradaydı ne yapayım?
Of.
Uyumuyor mu geri ya?
Uyumuyor.
Uyusaydı geri.
Öğlen oldu buranın nereme uğrayayım diyor.
O da haklı.
Neyse bağırmayın hadi gir gir hadi gir. Hadi gir.
Ay evet.
Bağırıyorsunuz.
Çıkaracağım ama ilk önce bir pedini mi serseydik? Ya pet diyorum pet. Bu kız niye bana cevap vermiyor?
Bir saniye.
Ya ben vereyim ben vereyim burada burada Enes Enes de ser Enes.
Aa. Enes'te Enes'te.
Aa Cookie çıktı. Annem benim üstüme geldi. <laughs> Oğlum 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 ya. Akıllı ya bu köpek çok tatlı Hiranur ya.
Hadi al.
Ben de razı eve taşınacağım az kaldı.
İşe. Hadi yap.
Hayır.
Neden?
Yap.
Hayır.
Cookie çiş var mı?
Var galiba.
Ya veteriner dedi ki şurasını biz ovalayın ovalayın dedi. Ovalayacak mısınız?
Bir şeyler var galiba.
İşeyecek galiba.
Bir şeyler yapıyor.
Bak.
Ay.
ıı.
Ay.
Kötünün deliğini gösteriyor. İnsan kuyruğuyla kapatır kötünün deliğini.
Damla damla.
Kuyruğu havada.
İşedi.
Aferin.
Ah.
Aferin. Aferin.
Gel masaj yapalım aferin.
Cookie.
Bir tane daha mı var?
Ağladın.
Bir tane daha mı var?
Bir tane daha var herhalde. Lan saçını sakın ay Zeynep bir şey yapmasın oralara. Annesi bizi gebertir. Ay.
Gebertmez ayol. Sileriz boş ver.
Ha. Zaten lafın gelişi demiştim ben onu. Değil mi?
Yine de yapmasın ama.
E Yani.
Gene de yapmasın bence de yani temiz alırsan.
Evet.
Bebis. Bebişsin sen. Cookies.
Halsizlik var galiba biraz.
Bence de şimdi ele 10 tur atmıştı burada.
Evet.
Ah, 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 bunu o robotu mobotu getir. Canı sıkıldı bir şeyler aranıyor. Nerede robot? Gel gel oğlum gel abi.
Ben ona dünden kalma bir tane oyuncak vereceğim.
Bence robotu gösterelim. Burada bir dünya oyuncağı var vermiyor. Aa, buldum.
Hayır.
Ha, ha. Ha, bak nasıl geldi. Bak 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 bak. <laughs> Sevdi onu.
One, two.
Three, four. Şöyle çekilir misin? Göremiyorum. Bence Cookie o tarafa koy. Bu tarafa gelsin robot. Yok.
Peluş oyuncakları daha çok seviyor.
Aa evet.
Bunu kapatıyorum.
Kapat kapat sevmedi. O marsupilami'yi getir bari.
Onun üstüne çıkıp yatıyor.
Mar.
Ha, aa, durdu ya bak gitti görüyor musun? Çık yat hadi Cookies. Yat.
Bak ya oyuncağını böyle koyalım. Ay, çok tatlı.
Ya arkadaşlar şimdi biz burada böyle bekliyoruz ama ben çok acıktım.
Vallahi ben de acıktım.
Ben de acıktım.
Ya bu kız bize hiçbir şey ikram etmiyor.
Sıfır misafirperverlik.
Acaba biz burada açlıktan bayılalım mı onu mu istiyorsun?
Ben bayılacağım birazdan.
Gidin evinize.
Kovdu bizi.
Ayol köpeğini içeriye soktuk, aşıya götürdük. Daha ne yapalım? Bu da bizi kovuyor. Bir yemek de vermeyeceksen köpeği de alır giderim.
Hadi al da gidelim.
Evet.
Bak ya. Köpek de acıkmıştır herhalde ki.
Köpeğin mamasını aldım ben.
Koklanıyor.
Aldın mı?
Evet.
Bize almamış Enes.
Bize de biz de ondan yiyelim bari.
Çok güzel kokuyor.
Ah.
Ay, annem bizi yakalamadan gitsek mi acaba?
Ama yine onu kıtır kıtır ye o valla.
Vallahi öyle bir bağlandıra bağlandırıyor ki sanki çok güzel.
<laughs> Niye köpeğe göre güzeldir yani.
Evet.
Kapıyı kilitleyelim.
Kız annen mi geldi gene?
Eyvah.
<gasps> Bak ya. Kesin bizi yakalayacak.
Dedim.
Bu annesi tabii gitmedi.
Hiranur, anne bu köpeği
Müsait değilim.
bu köpeği öğrenirse ne yapacağız? Ya ko- kovarsa evden?
Bayılır. Bayılır gider. Kovarsa ben de bu köpekle birlikte giderim.
Nereye gideceksin?
Onun gittiği yere.
Ne?
Köpeğin gittiği yere gidecekmiş. Köpek nereye gidiyor acaba kovduğu zaman?
Kapının önünde bekler herhalde.
Herhalde kapının önünde bekleyecekler.
Hiranur ne yapıyorsun kız? Kime ses geliyor?
Kız açsana açsana kapıyı.
Ay oğlum sen gene burada mısın?
Ee, merhaba Hiranur'un annesi teyze. Ben tuvaletten çıkıyordum da gidiyordum. Hı. <laughs> Ee, onlar içeride teyzeciğim. Ben şimdi gidiyorum. Size çok iyi eğlenceler. Görüşmek. O da kapıyı açıyor bak. Görüşürüz bay bay.